Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Eğlence T V'den arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın kardeş serisinin ikinci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, kardeşimle bu e, ikinci video.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
Neredesin?
Buradayım, arkandayım.
Bismillah.
<laughs>
Seni atacağım. Gel buraya.
Seni ben öldüreceğim. Yapma.
Öldüreceğim dedin. Ne kadar topladın? Versene bana hepsini.
Tamam. Al. Gel burada.
Nerede?
Gel. Buraya yanımda. Benim olduğum yerde.
E bu toprak.
Toprak da yakaladım.
on üç tane tamam.
Bir tane.
Şimdi gel. Sana ben şey yapacağım şimdi, tamam mı?
Gel yemeğimize.
Şöyle.
Ben yanımda yemek. Senin yatağında.
Al şu kazmayı.
Kazma yok bende.
Ay veriyorum. Al şu kazmayı.
Nerede?
Şimdi git yer altından taş topla. Gel buradan başla.
Neredesin? Yapamıyorum.
Buradan başla. Böyle yer altında taş topla, tamam mı?
Neredesin? Yazını görmüyorum.
Gel buradayım. Arkana bak. Şaşkın buradayım. Hu hu bak buradayım.
Hı.
Neyse gel uyuyalım. Tavuk evimizden git. Lütfen de elini onunla dolaşma. Tavukları çekiyorsun.
Benim yatağım. Dur bakayım. Uyu.
Çekil yatağımdan.
Neden?
Uyu. Evet sabah oldu. Gel Melis.
Hadi.
Hayır lan elini onunla dolaşma.
Ama tavuklar gel.
Hayır gelmeyecek Melis, bırak.
Tamam.
Gel şimdi.
Görüyorum.
Gel. Ha, burası var ya. Maden kazmayı biliyorsun değil mi?
Evet. Aa, burası neresi?
Oradan
Bak şuraya.
gel, buradan böyle aşağı yere kazacaksın, taş toplayacaksın. Ama altını kazma, tamam mı?
Tamam.
Sakın altını kazma. Ha, şöyle ne kadar olur? yirmi dört. Nasıl çit yapayım?
Işık yap. Işık da yap.
Biz daha ışığımız yok.
Biz tavuk yerimiz var artık.
Yeter mi? Yeter mi abi? Topladım yani. Aa, tavuk gel bakayım.
Ne kadar taş topladın? Taş topladın mı?
Tamam bu kadar yeter.
Taş mı topladın Melis? Taş topladın mı?
Ya taş top toplamadım.
Niye?
Ya toprak varmış.
Melis gel taş topla. Ben seni taş toplama için gönderdim. <gasps> Bana kazmayı ver.
Ne oldu?
Çabuk kazmayı ver.
Ee, tamam.
Ver o bana o kazmayı bana.
Al.
Sen niye?
Yapma bana, bağırma, bağırma, bağırma.
Çekil şimdi.
Öyle geldim.
Ha. Git.
Canım gidiyor. Benim canım gidiyor. Öldüm, sakın, sakın eşyalarımı alma.
Öldüm. Yeniden geldim. Tamam. Gelsene yeniden.
Tamam.
Dünyadan çıktın ve geliyorsun.
Eşyalarımı alma sakın.
Almıyorum. Ha, girdin. Evi bulabilir misin?
Evet. Evet. Ben de bulabilirim.
Buldun mu?
Daha şimdi. <laughs>
Aa çıktın.
Evet.
Arkadaşlar kömür madeni buldum sanırım. Yeniden çıkacağım derseniz merdiven yapacağım. Yani o kadar kömür bulmuşum. Meşale yapacağım. Kaçırılacak fırsat değil.
Yeniden çıkar.
Girdin mi?
Gittim. Evde doğdum.
Tamam gel burada eşyaların.
Eşyalarım şu an nerede ben biliyorum. Heh, eşya.
Çekil.
Aa, nereden kız? Nereden gideceğiz?
Ya bekle bekle. Niye buraya geldin?
Tamam gidiyorum.
Küs. Çekil çekil.
Çekiliyorum.
Çekilmiyorsun.
Abi ama gideceğim. Sen benim önümden çekil.
Hayır bak gidemezsin. Kırman lazım. Çekil bir arkadaşlar bir saniye.
Vuruyorum.
Arkadaşlar geri döndük. Melis'le kavga ettik. Kırıyorum. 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 Kırdım. Çıkabilirsin.
Tamam.
Benim de kazmam kırıldı ya. Şimdi meşale yapacağım.
Çıpı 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 çıpı.
Mes git odun topla.
Çıpı çıpı.
Git odun topla.
Nereden oldu bulayım?
Odun bulmayı bilmiyoruz. Odun var ya, ağaçlardan alıyorsun.
Tamam. Aa, havuzda kaldı.
Her yer havuz değildir.
Kır. Kır.
Çekil çekil yapacağım.
Tamam. Tamam. Öleceğim. Öleceğim.
Ölmezsin, gel yaptım.
Tamam. Tamam.
Burayı kapatıyorum.
Kapat. Aa, burada da var. Abi. Ama burası değil. Buradan çıkalım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Melis git odun topla.
Aa, tamam, topluyorum.
Gel gel buraya.
Hı. Geldim.
Hani şuradaki odunlar var ya, bak şuradaki.
Ağaçtakiler.
Ha, onları topla.
Tamam.
Ben de ne kadar hiç taş toplamadım mı ben? Toplamadım. Lan inek yürü git. Anca gider. Yürü git inek. Yazılım güncellemesinde. Kaç tane topladım Melis?
Daha yeni toplamıştım.
Tamam, ben de şundan toplayayım. Şöyle.
Altımı kazdım. Aa.
Geldin mi?
Tamam, şu an geliyorum yanına. Şu an sen yoksun ama.
Nasıl yok? Buradayım.
Neredesin?
Eve gel.
Ee, gördüm. Evde değilsin ama.
Eve gel.
Kapıdan tık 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 yap.
Fidan dikeyim mi Melis? Ağaç fidanı, ağaç olsun diye. Ağaç fidanı diktim. Diktim de ne kadar çok varmış. Geldim ben eve. Lan ne yapıyorsun?
Ee, bir şey Ben kendim yapmıyorum. Kapıyı yedi telefon. Telefon kapıyı yedi.
Tamam. Evin altı çöktü lan. Çıkamıyorum. Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Sandık yapıyorum.
Niye bir sürü sandık yaptın?
Nereden bileceğim?
Tüm odunları ver bana. Hiç odunun kalmadı mı? Toprak demedim. Toprak demedim. Toprakları al. Odun.
Odun yok. Bu var. Bu var.
<gasps> Tüm odunları sandık mı yaptın?
Ha, sandık yapmadım tüm odunları.
Tüm tahtalarını sandık yaptın değil mi?
Ama yapma küserim.
Arkadaşlar bir saniye videoyu dur.
Dedik.
Evet arkadaşlar yeniden geldik. Kendime taş kılıç yaptım. Melis'le doyasıya bir savaş yaptık. Değil mi Melis?
Evet. Ama neredeydik unuttum.
Ben geliyorum.
Eşyalarımı vereceğim. Şu an eve gidiyorum ve de ben gelene kadar seni öldüreceğim. Ama sen de orada kalacaksın.
Ben kaçıyorum. Gel lan. Gel.
Ben şu an seni küstüm.
Geldim.
Şu an bir yerdesin.
Hadi beni öldür.
Ben seni ama. Ama bana da kılıç yok.
Hadi beni öldür önce.
Ama sen gelme.
Tamam sana da kılıç yaptım. Ama ezik kılıç, tamam mı?
Aman açıkçası. Ya altın kılıç.
Al sana iyi. Altın kılıç yapamayız ki, altın yok.
Nerede? Oh, oh. Ama abi ben seni öldüreceğim.
Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadar.